Hilal Kaplan, söz değil, inisiyatif zamanı. Batı'nın Orta Doğu üzerindeki müdahaleci mirası 100 yıl aşkın süredir bu coğrafyada gözyaşı, yıkım ve umutsuzluk olarak yankı buldu. 1916 tarihli Sykes-Picot Antlaşması sadece haritaları değil, halkların kaderini de paramparça etti. Bugün hala Gazze'de, Şam'da, Bağdat'ta bu parçalanmışlığın acısını yaşıyoruz. ABD'nin Türkiye Büyükelçisi'nin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama bu tarihi hatalarla yüzleşme açısından önemli. Artık batılı müdahalecilerin gelip Orta Doğu'ya nasıl yaşayacağınızı öğretme günleri geride kaldı diyor. Ne var ki bu yüzleşme geçmişi anlamakla değil, bugünü değiştirmekle anlam kazanır. Bu nedenle sadece söz değil, tutarlı eylem görmek istiyoruz. Trump başkanlık dönemi boyunca müdahaleciliğine mesafeli bir söylem benimsedi. Irak ve Afganistan savaşlarını eleştirdi. Amerikan askerlerinin eve dönmesini savundu. Bu yönüyle önceki yönetimlerin rejimi ihraç eden politikalarından ayrıştı. Ancak aynı Trump, Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıyarak bölgedeki en büyük fay hatlarından birine benzin döktü. Filistinlilerin mülksüzleştirilmesine karşı tek bir somut adım atmadan 100 yılın anlaşması realiteden kopup planlar sundu. BM kararlarını hiçe sayarak Golan Tepelerini İsrail toprağı olarak tanıdı. Bunlar Trump'ın bölgeye dair adalet iddiasını zedeleyen büyük yanlışlardı. Bugünse Trump yeniden yükselen bir aday olarak farklı bir tonda konuşuyor. 13 Mayıs'ta Riyad'daki konuşmasında artık dışarıdan gelenler değil, bölge halkları karar verecek diyor. Peki öyleyse neden hala İsrail'e koşulsuz destek sürüyor? Neden Gazze'de süren abluka konusunda tek bir kelime edilmiyor? Ve neden hala Suriye'ye yönelik yaptırımlar yüzünden milyonlarca insan açlıkla, ilaca erişememekle boğuşuyor? Eğer gerçekten yeni bir Orta Doğu inşa edilecekse bu ancak adaletle mümkündür. Ve adalet çift taraflı işler. Trump'a çağrımız açık. Eğer gerçekten askeri endüstriyel kompleksin dışına çıkmak istiyorsanız sadece Amerikan askerini geri çekmek yetmez. Bölgenin yerli aktörlerini muhatap almak, Filistinlerin haklarını tanımak ve Gazze'de yaşanan insanlık dramını görmezden gelmemek gerekir. Bugün Norveç, İspanya ve İrlanda Filistin devleti olarak tanıdı. Bu tarihi bir adımdı ama aynı zamanda bir yalnız bırakılmışlık ilanıydı. Çünkü ABD hala bu adaletsizlik karşısında tarafsız kalamıyor. Oysa Filistin sadece siyasi bir mesele değil, aynı zamanda bir ahlak testidir. Bu testten kimsenin muafiyeti yok. Trump geçmişte Amerikan çıkarlarını önceledi. Şimdi ise dünyaya vicdanlı bir liderlik sunma şansı var. Suikast girişimiyle dahi karşı karşıya kaldığı bu yolda eğer gerçekten statükoya savaş açmak istiyorsa Filistin meselesi onun için bir turnusol kağıdıdır. Gazze kimsenin arka bahçesi değildir ve Suriye'nin geleceği Batı'nın çizdiği hayali sınırlarla değil, bölge halklarının onuruyla şekillenecektir. 100 yıl önce Sykes-Picot bölgeyi böldü. Bugün artık bütünleştirmenin zamanı. Ama bu sadece bölgesel çözümlerle değil, gerçek adaletle mümkündür.